Kalbini temiz tut, ölüm var. Ölüm geldiğinde kalbin temiz tut ki yaşadığına pişman olmayasın. Öyle iyi ol ki ardından düşmanların ağlasın. Gönlünü öyle bir hakka bağla ki dünya boş, ahiret mekanın olsun. Sanma ki dünya ne iyiye ne de kötüye kalır. Unutma, sen de ben de misafiriz. Haddi bilmek gerek. Mekan sahibi Allahu Teala. Bir onu bir de haddi kendimizi bilmeli. Allah'ım sana geldim af dilemeye. Verdiğin onca nimetin şükrünü eda etmekten aciz. Bilerek, bilmeyerek işlediğimiz cümle gelmiş ve geçmiş günahlarımızı affeyle. Beni, annemi, babamı, aile efratımı, mümin din kardeşlerimi bağışla. Allah'ım, huzuru mahşerde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem karşısında mahcup, yüzü kızaran değil, sevinen, elinden beratını alan kul eyle. Hayırlı cumalar.